Koca bir poşet dolusu bitenlerim var. Bugün bunlara beraber bakacağız. Aylardır bitirdiğim ürünleri biriktiriyorum size göstermek için. Poşet dolma noktasına gelince artık bu videoyu çekeyim dedim. Poşetimi kenara alıyorum ve videoya başlıyorum. İlk ürünüm Isana markasının yoğun saç bakım kürü. 13'ü bir arada şeklinde bir iddiası var bu ürünün. Ben bunu çok çok yıl önce kullanmıştım. Kış ürünü olduğunu düşünüyorum. Biraz saç için böyle kış zamanında daha soğuklarda uygulamak bence çok daha mantıklı. Yazın kullanmak benim açımdan çok elverişli değil. O yüzden hatta bir kutu daha var. Onu böyle Kasım'a doğru kullanmaya başlamayı düşünüyorum. Kokusu çok güzel. Çok kışa yakıştırdığım bir koku. Durulanmayan bir ürün. Ekstrem bir fazlalıkta kullanmadığınız sürece saçta bir ağırlaşma da yapmıyor. Yağlı görüntü oluşturmuyor. Benim saçım boyalı olduğu için saç formuma iyi geldiğini düşünüyorum. Tatlı bir ürün. İndirimde tekrar denk getirirsem şayet alacağım mutlaka. Duru markasının 700 ml büyük boyda şampuanını bitirdim. Bu da aloe vera, mentol ve kolajen içeriyor. Kolajen konusu muamma, çok zannetmiyorum. Fresh bir kokusu var, böyle mentol ağırlıkta. Herhangi bir faydasını görmedim. Dümdüz bir şampuan. Isana'nın Fresh deodorantını bitirdim. Bundan artık kaç kutu bitirdim bilmiyorum. Çok güzel. Koruması da çok iyi. Kokusu da çok güzel. Aynı zamanda ağır bir kokusu da yok. Ben bunu her mevsim kullanıyorum ve her mevsime de yakıştırıyorum. Yine Isana markasının şöyle bir makyaj temizleme mendilinden bitirdim. Hiç memnun kalmadım. İnanılmaz kuru bir ürün. Cildi çiziyor. İçerisinde bir ıslaklık yok. Yani ıslak makyaj temizleme mendili olarak geçiyor sözde. Ama hiçbir faydası yok. En son artık masamı temizlerken kullandım. Hatta şöyle bir tane de kaldı. Onu da çöpe atacağım. Hiçbir vasfı yok çünkü. Urban markasının bir sıvı saç kremini bitirdim. Çok güzel bir ürün. Kokusu da mükemmel. Bunun serumunu da kullanıyorum. Ondan da oldukça memnunum. Hem kolay tarama sağlıyor hem de saçımı şekillendirmek istediğimde yardımcı oluyor. Gayet güzel bence. Tek sorun çok pahalı olması bana göre. O yüzden sürekli indirim kovalamak zorunda kalıyorum. Bu markanın peptit maskelerini, kolajen maskesini çok severek kullanıyorum. Uzun süre nemlendirme etkisini devam ettiriyor. Aynı zamanda cildi çok güzel yatıştırıyor. Çok da başarılı. Fiyatına göre de performansı çok yüksek bana göre. Komili markasının krem içerikli bir şampuanını bitirdim. Kokusu çok güzel. Krem içeriği olmasına rağmen saçımı da ağırlaştırmadı. Bir pozitif etkisinden bahsedemeyeceğim. Çok ortalama bir şampuan ama güzeldi. Isana markasının aloe veralı bir duş jelini bitirdim. Şöyle dibinde de <laughs> su var çünkü en son çalkalayarak kullanıyorum bitsin diye iyice. Isana duş jellerinin hepsinin kalıcı olduğunu söyleyemeyeceğim. Orta ya da böyle fiyat performansa dayalı bir kalıcılıkları var. Ama duş esnasında beni hiç rahatsız etmedi. Aksine bunu kullanırken büyük bir keyifle kullandım. Kokusu hafif olduğu için bence uzun sürede gidiyor. Normalde böyle part part yapmayı sevmiyorum ama bakın daha o kadar fazla ürün var ki muhtemelen ikinci part olacak. Bunun için şimdiden kusura bakmayın lütfen. Videoları çok bölmeyi artık sevmiyorum. Part 2'yi hiç gecikmeden mutlaka yükleyeceğim.